Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür. Dur. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Çorbam kaynıyor bir. Sonra e, ciğer doğradım. Ciğeri kavuracağım şimdi. Hemen atıyorum. Yağ kızdı bayağı. Heh, yağımı, ciğerlerimi yıkadım ettim. Şurada iki tane de soğan yıkadım, temizledim. Şimdi onları da içine doğrayacağız ama önce bir e, ciğerimizi kösültelim bakalım. Ciğerimiz bir kösülsün ondan sonra. Sizler neler yapıyorsunuz, neler pişiriyorsunuz? Ne var ne yok? Ha, şöyle güzelce bir şey yapsın. Bunu da şöyle koyayım, çorbamı bir karıştırayım arkadaşlar. Tavuklu çorba yaptım. İki tane e, ne derler kalça butum vardı. Onları haşladım. Güzel bir çorba çıkardım meydana. Çok güzel oldu. Azıcık daha bir koyulsun. Terbiyesini de yaptım şu anda. Bir beş dakika daha dursun, alacağım onu. Soğanı şunu doğrayayım arkadaşlar. Döküverim içine. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işler yaptınız? Neler yapıyorsunuz? Allah bizim belli. Aynı. Aynı Hatice, aynı işler. Devam. <laughs> Ay. Kız ne biçim yorum. Çok güzel yorumlarım gelmiş. iki üç tane de çürük elma çıkmış içinden. Çok da umurumdadır. Tın tın tın. <laughs> Hadi bakalım. Ne diyor? Bu süpürge yapıyor diyor. Elinde diyor sap gibi diyor. Süpür, dünkü videomdan için diyorum. Sap gibi diyor. Süpürge var elinde diyor. Neyini izliyorsunuz diyor. Bunun diyor. Kız ben sana davetiye mi verdim? He, gel izle beni mi dedim. Ha?
Ah haspam. Gel de izle beni dedim mi ben sana? Allah. Ah haspam benim. Çiçekli davetiye mi çıkardım? Ben de öyle karşılık verdim. Silmedim bile. Görsün millet. Şey dedim sana çiçekli davetiye mi verdim? İzleme kardeşim. İzlemeyi ver beni. Ben sana zorla izleme diyorum. İçinden geliyorsa izlersin. Gelmiyorsa oraya zıtlık için yani çünkü böyle yazanlar arkadaşlar evinde huzur yok. Evinde saygı sevgi yok. Benden alıyorlar öfkesini. Ana yapayım? Stres atıyorlar işte. Stres topu yaptınız kız beni. <laughs> Çok umurumdadı. Tın tın tın. <laughs> Çok umurumdadı vallahi. Hiç umuruma da gitmeyecek bundan sonra. İzleyen izler, izlemeyen izlemez. Ben böyle bir kadınım. Dobra. Doğru yolda olan. Yani güzel şeyler çıkaran. Millet beni böyle kıskanan böyle bir bayanım ben. Yani ben arkadaşlar aslında yolumda dip, dimdik gidiyorum. Bak hiç kimseye bir zararım var mı benim? Yok. Niye yok? Laf gelmese laf vermiyorum zaten. Bak gülüyorum yani. Laf gelmese ben kimseye kelime vermem. İstemem yani. Ama bunu anlamıyorlar. Yani anlamayan çok. Anlamasanız anlamayın. Yani zaten bu YouTube'da sizin çenenizden, bilmem neyinizden, konuşmalarınızdan bana böyle yorumlarla bıktıracağınız mı sanıyorsunuz? Yok efendim. Yola devam. Tın tın tın. <laughs> Yola devam. Hadi bakalım. Ben halimden memnunum. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın. Anladın mı? Yılan diyorum bak. Ben bana dokunmayan yılanlar bin yıl yaşasın. Hiç vallahi. Bu soldu arkadaşlar. Hemen soğanımı koyuyorum üstüne. Bir de şey getireceğim. Şimdi kırmızı biber koyacağım buna. Renk böyle hem tat versin. Bir bekleyin bak şimdi. Geliyorum. Hemen geliyorum. Hı, şöyle kırmızı biber getirdim. Yani kapya biber. Anlayın işte. Ya burada şimdi arkadaşlar yanlışımız da olur, hatamız da olur. Şey de olur. Ay bir tanesi de ne yazmış? Yani izliyorsan beni tabii ki eleştiri yapabilirsin. Ama beni kötü kötü eleştiri yapamazsın. Ben eleştiriye açığım. Vallahi açığım. Ama bana öyle beni incitecek eleştiri de olmaz. Kardeşim bak bunu böyle yapamadın. Bunu böyle yap diye. He?
Ondan sonra şeye gelelim arkadaşlar. Yorumu, ha, biraz önce yorumlara karşılık verdim zaten. Biraz önce. Birisi de demiş ki burnunu elliyorsun. Burnunu ellemek değil. Böyle yapmak burnunu elleme. Benim burnum sana ne? Sana ne? Sana ne? Burun benim burnum. Ne var onda? Pis mi? Tertemiz vallahi. Ah, yoldurma bana kendini. Yeterin artık. Aa. Burnum benim burnum. Efendim oğlum. Ya kavga etmiyorum. Kavga etmiyorum. Burun benim burnum. Karıştırıp da ben içini mi karıştırıyorum, dışını mı karıştırıyorum? Sadece şöyle yapmışım. Allah'ım diyor yemek yapacaksın, hiç diyor hijyen değilsin diyor, pissin sen diyor. Öyle yazmış bana. Allah'ım bir de seni görsek acaba nasılsın? Pasaklı. Ah pasaklı Raziye. Bir de seni görsek. Pasaklı Raziye. Şimdi ben bunun ağzını kapatıyorum. Soğan suyunu ve ciğer suyunu salacak, pişecek. Bak bu şekilde yaptım. Bir tane de kapya biberim. Bak ben bir çorbamı söndürüyorum artık. Pişti. Altı, ağzını da kapatıyorum. Size en son gösteririm. Aslında üstüne ya nane de kavurabilirsiniz ama biz sade istiyoruz. Kimisi kar karpuzumu da getirdim. Onu da dilimleyeyim. Bir tane de karpuz aldım ga. Onu da laf edin hadi bakalım. Karpuz pahalı. Hatice sen niye aldın diye. <laughs> Ay ben seviyorum vallahi dur. Şimdi ben onu ciğerle, taze fasulyeyle gömerim. <laughs> Herkes alıyor. Evinde herkes yiyor. O laf edilecek bir şey değil. Yoluklar. Bana kötü yorum yazan yoluklar. Tamam mı? Siz istemiyorsanız izlemeyin. İzlemeyin beni. Ha. Ay yoluklar. Yolarım yoksa sizi ben. Ben size çiçekli davetiye mi gönderdim lan? Durup durup bana kötü yorum yapıyorsunuz. İzlemeyin be. Pis yoluklar. Hmm, üç kuruş para kazanıyorum diye de şeyleri kalktı be. Ben bu yola devam. Ne yaparsanız yapın umuruma bile gitmez. Tın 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 derim hep böyle. <laughs> Hiç vallahi. Yemekler pişiyor. Şimdi çayımı demlerim. Kahvemi alırım elime. Yemekten sonra. Oh mis. Sedef bana lokum da aldı geldi. Çarşıya gitti. İşi vardı. Oh daha ne olsun. Kahvemin yanında lokum da getirdi. <laughs> Daha ne olsun kız? Şükürler olsun.
Salatamı bile yaptım. Haydi. Çok yapmayacağım, kalıyor. Geçen de kaldı. Hemen az. Heh, turşu da çıkarabilirim yanına da. Değişik bir şey olur. Soğan, bol soğan koyayım. Biz domates, bu soğanlı domates salatasını çok seviyoruz. Arkadaşlar lezzetli oluyor. Yemeğin yanında güzel oluyor. Yeni zeytinyağım geldi. Vardı aslında da herifim yine getirmiş. Allah razı olsun. Dün dedim ki ona getir kocacığım. Gel kocacığım. Yemekleri getir. Yağları getir. <laughs> Dedim. <laughs> Getirmiş bana bak. Zeytinyağı getirmiş. Sağ olsun beş kilo. Lezzeti güzel oluyor bu yağın. beş kilo zeytinyağım gelmiştir. Efendime söyleyeyim, nereye koyacağımı bilemiyorum şu anda. Ay bunlar ne burada? Çöp. Gerçi var. Bakalım oraya ayarlayacağım şimdi. Yağı koydum ya. Salatam hazır. Tuzunu da koyayım da şey olmasın. Yeter. Şimdi karpuzu dilimleyeceğim ama bir şunu karıştırayım. Bak suyunu saldı. Soğanla şeyler suyunu saldı. Şimdi kızarmaya geçecek. Suyunu alacak. Aha, pişti bile ya. Çorbam da pişti. Şimdi yemeklerimi getireceğim. Dünden taze fasulyem var arkadaşlar. Canlarım benim. Ee, hısımlarım benim. Dünden kuru fasulye, ne o? Taze fasulyem var, pilavım var. Şimdi onları da ısıtacağım tabii ki. Hemen şöyle karpuzumu dileyim. Büyük bıçağımı alayım. Tadı güzel mi acaba? Hiç bakmadım valla. Mis.
Bu da yemekle yanında şey oluyor. Kimisi karpuzu tatlı niyetine yer yemekte. Biz karpuzla beraber yeriz. Çocuklarım da öyle alıştı demek ki. Beraber yeriz. Yensin yine doğrarım arkadaşlar. Kaldı mı da iyi olmuyor. Böyle dursun. Hah, bize bu yeter yani. Bir tabak oldu işte. Hah. Bu bize yeter. Çünkü kaldı mı iyi olmuyor. Hah. Şimdi ben bunu ağzını yine şey poşetleye götüreyim. Yer cihazına koyayım geleyim. Hadi bakalım. Şurada poşetim var, hemen çöpleri gondur gondur veriyorum içine. Tuzunu da koyayım. Yeter. Şey koymayayım ben sadece. Kızarmaya başladık artık. Şimdi suyunu çekti bayağı bir. Biraz daha şey yapsın. Kavrulacak daha yani bir beş dakika on dakikada. Tamam arkadaşlar, karpuzumu hallettim. Şimdi oğlumun sofrasını hazırlayayım. Bak bir tane karpuz koyayım ona da, ben de salata koyayım. Yemeğimiz kız kavruluyor.
Çiko'yu doyurdum. Ee, tavuk e, tavuk haşladım ya, tavuğun derilerini, gerilisi, gerisini, derisini verdim. Vallahi doyurdum onu. O onun şeyi bitti yani, doydu yani. Hı. Yeter. Karpuz da koyayım. Tamam. Şimdi bundan sonra da yemeklerin çorbasını koyarım. Tamam, ciğerim pişsin. O kadar. O kadar, o kadar. Hemen ben şunu da bir daha karıştırayım. Görüyorsunuz değil mi? Şu ciğerim böyle arkadaşlar, bir göstereyim. Çorbam şöyle. Çorbam pişti yani. Çok da güzel oldu, koyu koyu. İçinde de tavuklar bütün bütün vallahi şöyle. İçinde tavukların bütün bütün koydum vallahi. Kaşık kaşığına saldıkça tavuk gelecek yani, anlayın. Yemeğim de böyle buhar olmasın. Ciğerim yani. Ciğerim de kavruluyor. Daha ne olsun, taze fasulyeyi de getireyim. Şunlar bir pişsin diye ondan. Ondan yani. Hemen onu da karıştırayım şöyle bir. Allah çok şükür ya Rabbim. Çok güzel yorumlar gelmiş. Hepinizden Allah razı olsun be. Sağ olun arkadaşlarım. Beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim hepinize. Hepiniz benim için cansınız, arkadaşsınız, dostsunuz yani. Dost olanlar belli zaten. Çok güzel kavruldu. Yorum yazan elleriniz dert görmesin, huzur görsün, mutluluk görsün. Sağlık görsün özellikle canlarım benim. Tanelerim. Hemen ben birazdan şimdi geliyorum. Sakın özlemeyin beni. Arkamdan dedikodu yapmayın. Sakın. <laughs> Dedikodudan bıktım çünkü. <laughs> Hadi görüşürüz birazdan. Arkadaşlar biz masamızı hazırladık. Şamil bir kalktı, bir yattı, bir kalktı, bir yattı, bir uyanamıyor şimdi. Neyse.
Evet, Yelda'ya tabak mı hazırlayacağım?
Tabak onu çıkardım, yeniden koydum. Ciğer koy, şey koy, pilav koy, her şeyden koy ona birer ikişer kaşık. Öyle yiyor çünkü. Tabağı olmayınca yerde hiç elini sürmez arkadaşlar. Ben çorbamı içerim önce. Mis. Ay çorba çok güzel oldu. Çık o ne? Yine mi dışarı çıkacağım? Aa.
Yelda salata yer misin?
Yer yer. Her şeyden koyuyoruz onu. Bak bak. Ha git hadi. Dur bakalım geçsin gelsin bir çık. Karpuz da koy ablası. Hepsinden koy. Çorba sen çok az koydun be.
Çorba tamam oldu.
Şu kaşıkları çok seviyorum. Onlardan alacağım ben. Bismillahirrahmanirrahim. Çorbam çok güzel oldu ya. Lezzetine bakayım bir. Daha lezzetini bilmiyorum.
Gel.
Hmm. Tuz olacak.
Tuz burada burada.
Tamam.
Gel daha.
Tuzumuz az. Gel gel. Perde geliyor bak şeyin önüne gel. Bak dışarıda bir şey yok. Havlıyor. Hadi gel mama vereceğim. Koş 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 mama yiyoruz koş. Hadi yürü, rızık zamanı. Çık o yürü. <laughs> Gel gel. Şş, gel al al yürü.
Ay çok soğuk dışarısı.
Koş. Üşüdüler, yürü yürü. Soğuk dışarısı. Gel mama vereceğim al. Al koş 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 koş.
Gel daha ben senin kaşığını almışım. Al.
Koş. Ha, yürü. Dinlemiyor da kızım artık. Beni emrini alıyor bu. Çok fena bu. Yelda'ya da çok az tuz ekler misin? Karıştır Yelda çorbamı yavrum. Hadi anneciğim. Ha. Karıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Yelda bize dua edecek mi acaba?
Evet Yelda dua etmiyor.
Bize dua edecek mi? Bekliyoruz yani.
Biliyor musun?
Ediyor.
Abi, apa, anne, apa,
Yerim ben seni anne. Amin, amin.
Amin.
Amin yavrum. Arkadaşlar biz yemeğimizi bir yiyelim. Aminimizi de yaptık, duamızı da yaptık. Ondan sonra görüşürüz birazdan. Ev mutfağı toplarken belki de. Hadi bakalım. Arkadaşlar karnımız doydu ama çok yedik. Vallahi çok yedik. Şey de diyor Sedef de ben de çok yedim.
Vallahi şiştik ya.
Şiştik. Çayımı demledim arkadaşlar. Şimdi kahvemi koyacağım. Çalıştırdık mı kız?
Evet.
Ama dolmuş değil mi?
Çok doldu.
Hmm. Aman gece boşaltırız daha iyi. Gece şey yaparız, boşaltırız. Daha iyi. Ya sabah boş kalır. Şurada, şunu da koyalım şöyle. Heh.
Sildin mi orayı sen?
Sildim sildim. Aa, iki bardağı da koyuvereyim mi? Yıkayacağım mı?
Yıkarım ya elimle.
Hadi yıka. Hadi yıka bakalım. Yemekleri yerlerine koydum, boşalttım. Çorbam tenceresinde daha sıcak çünkü. Ondan sonra çayımı demledim. Arkadaşlar şimdi şakır şakır el işi yapacağım, o perdeyi bitireceğim. Bir tanesini ikinciye başlayacağım. İnşallah inşallah değil. <laughs> Hemen geçeyim kahvemi yapa koyayım ben de. Birer kahve yapayım. Sedefçik gittiği şeyden şey aldı. Lokum aldı bize. Ay.
Hemen ben kahveleri döktürüvereyim, bir sorayım oğlum da içecek mi bakalım. Anneciğim kahve içecek mi? İçmeyeceğim dedi. Aa dedi anne dedi. Bize yapayım. Sedef dedim çikolatalı al dedim kız dedim yiyelim dedim şeyin yanında hiç olmasa. yüz liralık alsan dünya olacak ha.
Evet.
elli liralık dünya olmuş. Kız orada hesaplı aslında ha.
Ucuz ya.
Orada iyi yani Seçal'da bizim çerez. Değil mi?
Tamam. Normalde daha pahalı.
Bizim benim olduğum yer daha kaliteli bildiğim kadarıyla. Orada ondan pahalı. Kaliteli mi artık yani şey bir de tanınmış yer olduğu için mi bilmiyorum arkadaşlar.
Tamam, suyunu alayım.
Ha, al.
Karışmış.
Onun da şeyini çıkarayım da dedim ya da bir tane yedek alayım seksen lira dediler. Bu modun şeyi altında yapışkan mı ya o?
Bezi mi?
He bezi.
Çıkıp gider mi o? Bir yıkanması lazım.
Çıkanıyor. Bak bakalım ben çıkaramadım ama.
Cırtlı.
Ha, ben koparırım diye korktum.
Çok iyi.
Yıkayalım onu şey banyonun lavabosuna koy. İlaçlayalım onu güzelce yıkayalım hadi. Hadi yavrum. İstersen şey yap. Sedef şundan dök üstüne oğlum. Şundan dök şöyle köpüklettir bırak öyle istersen, tamam. Lavabonun içinde. Onu ben hallederim. O leke çıkaran açık koy içine. Evet evet yıkayıverelim. Ben carırt yaptı ya korktum ellemedim sonra. Yapıp çıkarıverdi. Bilmediğimiz şeyler de var ya Allah aşkına ne yapalım. Her şeyi bileceğim diye bir şey yok. Ö, ö, ne o bilmemek ayıp değil. Öğrenmemek ayıp. Değil mi arkadaşlar? Şu fincanlama yapmak istedim. Öğrenmemek ayıp, ayıp yani. Gene birileri benden küs olanlar videolarında beni geçirme başlamış. Neymiş? Karaktersiz bilmem. Karakterleri de gördük ve zamanında. <laughs> Gülüyorum. Karakterli olanı da gördük. Millet neler saydı neler. Karakterleri de gördük. Aman ne derse desinler. Uğraşmıyorum, konuşmuyorum. Bitti. Milleti birbirine koymak için yapıyorlar çünkü.
Bayağı köpürüyormuş bu.
Kimse. Evet çok köpürüyor bak. Gördün mü? Birbirimize koymak için milleti oradan şişirtiyorlar. Yok öyle diyor, yok böyle diyor. Ama ben kimseyi konuşmak istemiyorum. Aman aman aman. Bize kendi videolarımız yetiyor. Bizim içeriğimiz yetiyor.
Go.
Allah'a çok şükür içeriğimiz var. Kim ne derse desin. Oh mis gibi koktu. Güzel koktu. Çok seviyorum bir şey.
Önce ıslattım onu. Ondan sonra az bir şey böyle gezdirdim üstüne döküyordum.
Heh.
Kolum kocaman köpük oldu.
Şimdi o onu bak, leke, lekeleri varsa lekeleri alacak ondan. Niye? Çünkü o leke çıkarıcı. Beyazlar için o.
Bayağı köpürüyor ama tertemiz.
Hmm. Şimdi onu ben güzel bir yıkatırım ondan sonra.
Beklesin biraz da öyle.
Tabii tabii biraz dursun. Şimdi o lokumumuzu da şeye koyalım. Kavanozda ben buraya kavanoz koydum. Beraber koyalım. Heh. Şöyle bir poşet lokum aldı. Şey, kahve lokumumuz kalmadı. Çikolatadan bilmem neyle bir şeylerle idare ediyorduk. <laughs>
O güzel ama ya.
Güzel. Çok güzel. Bu Sedef geldiğinde Sedef söyledi. Bunu o zaman almıştık. Daha önce gelmiş diye Sedef. O zaman almıştık. Çok hoşumuza gitti. Ondan sonra onlar da eve öyle alıyormuş. Şşt. Çiko sus Allah aşkına. Bir sus, bir sus. Bir sus. Tete. He. Seni gidi seni.
Dışarıya çıkmak istiyorum.
Ya bir şey de yok dışarıda. Çişini mişini yaptı. Ama domuzluğuna çıkmak istiyor.
Çıkıp orada da havlıyor ki bir şey yapmıyor.
Yapmıyor. Ha git bakalım.
Akşam ben burayı topladım işte sen gittin ya yatmaya.
Hmm.
O zaman avladı çıkardım sonra babam geldi geriye aldı onu içeri.
Durmuyor ki dışarıda da bak. Heh. Şimdi poşetleri şey yapacak orada. Kaç. Gel gel. Orada havladım, Tarık sinir oluyor.
Evet.
Ben mi havlatıyorum? Ben mi yapıyorum? Yapmıyorum. Ama kızıyorlar bana diyor. Anne çıkartma o zaman diyor. Çok havlıyor çünkü. Şu kolayı da çok dolapta arkada kalmış bu. Bunu da dökeyim de şimdi çöp atmaya gideceğiz. İki poşet çöpümüz var. Sedef dedi beraber atalım. Hatice abla dedi, bir tane kova dolu, bir tane de poşet. Ee, şey yapalım onları. Tertemiz akşamdan da balkonumu yıkayayım, yarına hazır. Hazır olsun. Şurada dursun, şu çöpe poşete koyacağım çünkü. Kahvem oldu. Bak bak bak. Bak Fatma abla, aslan dediğin şeye bak. Çiko'yu ellemeyin diyor. Aslansın Çiko diyor. Hiç adamsın Çiko diyor. Bunun adamlığına. Hav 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 ortalığı yıkıyor. Yakın olsa sana vereceğim onu Fatma abla. Yakın olsa göndereceğim sana. Gel.
Bak inadına yapıyor. Gel. Gel gidiyoruz hadi. Hadi dışarı çıkıyoruz. Yürü. Yürü seni de götüreyim. Hadi gel. Hadi açayım kapıyı. Dur açayım kapıyı. Bak kandıracağım şimdi. Aha mama vereceğim. Koş. Koş. Bunu kandırıyorum öyle sokuyorum içeri. Girmiyor çünkü. Hadi gel. Gel Çiko. Çiko gel. Koş. Koş. Koş bak ne yaptırıveriyor orada bak. Kendi kendine hiçbir şey de yok ha havlayacak. Bak. Bak hiçbir şey yok havlayacak bak. Bak. Millet vallahi daha da şey şey şu bizim market değil. Anca kapanıyor. Alışveriş yapıyor millet. Gel. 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 Çiçeğim çok güzel oldu şöyle. Akşam oldu, ezan oldu geçti arkadaşlar. Gel Çiko, balkonu yıkayacağım şimdi. Şurada bir tane bak poşetim var. Bir de kovam var şurada kovana. Şurada kova var arkadaşlar. Arkadaşlar ben kahvelerimi yaptım görüyorsunuz. Soğumadan biz kahvelerimizi içelim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın. Hoşça kalın canlarım benim. Hadi bakalım.